Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün Speedrunners'a uzun aradan sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hikayede final kısmındaydık.
Lights are wet and there's sweat on your embrace. There's one other thing I dare. Lights are out and there's time to your
En son son hikayede kalmıştık. Falcon'un yükselişi hikayesinde. Şimdi Falcon'un yükselişi kolayda oynamayacağız tabii. Orta seviyede oynayacağız. Yarıda kesilen tartı. Sıktığınız güzelce hak ettiği morayı alıyor. Fakat onun en yeni rakibi mücadelesi gideceğe benzemiyor diyor. Bakalım. Falcon'un yükselişinde, ha Falcon'un yükselişini biz zaten yapmışız ama belli bir yere kadar gelmişiz. Sanırsam yarıda kesilen tartıdan devam ediyoruz. Tam final aşamasına gelmişiz. Falcon'un yükselişinin belli bir kısmına kadar oynamışız. Bakalım. Bir hata yaptı Falcon. Tamam. C'yle zıplıyormuşuz. Ah, özellik kaçırdım. Tamam, yine unutmamışım oyunu. Hiç tuşlara bakmadan gittim mi? O C ile de kutu koyuyoruz. Tamam, güzel. Hayır. Süper. İyi, bu kolaymış lan orta seviye diyeceğim şimdi Falcon. Bir de Falcon'un kaybetmesi benim için yeter. Aa. Konuşurken olanlara bakın. Ana. Hayır. Az daha şey oluyordum lan. Dur bakayım. Lan adamın üzerinden gönderdik ya. Şu an Falcon'la yarışıyoruz var ya. Hadi. Adamı boostladık lan. Burada hata yapmamamız lazım.
Kafasını attık. Hadi. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Bir kez daha kazanırsak arkadaşlar, e, bu senaryonun bu kısmını da bitiriyoruz. Oh, direkt koyduk. Aa, adam şeyi kullandı ama ben kullanamadım. Çok. İşte bu kadar. Direkt kazandım arkadaşlar. E, eskiden daha zorlanıyordum sanırsam bunlarda. Kolay diye de olabilir bilmiyorum ama e, sağlam şekilde oynadık ve final hikayesine e, hızın üstadı e, kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Final kısmına geçtik. Bakalım. Aşırı hızlı bir koşu zamanı diyor. Gameplay. Havaalanındayız harita olarak. Oo, buradan böyle saracağız. Saracağız arkadaşlar. Oo. Bir dakika. Hayır. Bir hata yaptık. Hadi. Finalde e, hadi oğlum. Aha. İşin bitti oğlum senin artık. Adam geliyor lan. Ay yanlış. Yanlış kullandım şeyi. Abi yukarı gitmeyecektim, adam aşağı indi ya, önde olan e, kimse o kazanıyor. Abi çok yanlış kullandım. Bu harita biraz zor. Bakalım nasıl işler dönecek. Bayağı da fark açmıştım ya. O beni çektiği anda ben de onu çekip rahatlayacaktım. O easy. Şöyle. O yanlış yapıyoruz. Hadi. Lan. Lan. Tam burası rahatmış.
Hadi oğlum. Gidiyoruz. Orayı açamadı. O iyi olmadı onun için. O kutuya takılır mı bilmiyorum. O çok güzel yırttık. Hadi. Adam hızlandı lan alttan geçip. Hadi oğlum. Easy, easy. Hadi. Süper. Şu an iki bir öne geçtik. üç olan kazanacak. Avantajlı taraf biziz. Hayır be. Bakalım ne olacak? Bakalım ne olacak? Bakalım ne olacak? Ona çarpar. İşte. Ona çarpar. İşte bu kadar be. Son anda ulti falan attı genelde. Direkt roketi yapıştırdım. Beni dondurmayı kullanamadı. Tam kullanacakken roket patlattı onu. Ve Falcon karakterini de açmış olduk bu arada. Falcon'un hikayesini bitirdiğimiz için. Oyunun sesi birazcık fazla olabilir. Onu ayarlamaya çalışırım. Y'ye bastı. Y, Y tuşu. Evet, bayağı bir şey kazandık. Arkadaşlar Speedrunners'ın hikayesi de böylelikle bitmiş oldu. Kitabı da göstermeden olmaz. Her bölümde kitabı göstermiştim. Tam final kısmını şey yapmamışım. Welcome to New Rush City. E, karikatürünü de böyle yapmışlar. E, Sounds like Clever, don't worry children, I am a demiş. Aa, çocuk yanmış, kurtarmamış çocuğu galiba. Dur bakayım. İlginç. Evet, Falcon çok kötü bir karaktermiş arkadaşlar. Buradan da Falcon kitabını da yaptık. Finalledik artık. Chapter kalmadı yeni oynayacağımız. Bunun dışında ne oynanır? Çok oyunculuğu da e, oynanır. Çok oyunculuğunun dereceli maçları falan da var. E, özel maçları var. Arkadaşlarla da oynayabiliyoruz. E, onlara devam edebiliriz ama bu bölüm final başlığı altında gele- gelecek. Hoşçakalın. Bay bay.